İlahi ya Rabbel Alemin, mübarek evin, beytin, Kabe'nin huzurunda ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Bizleri huzurundan boş döndürme, dualarımızı kabul eyle, hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı af eyle. Ya Rabbel Alemin, İslam'ın beş şartından biri olan hac farizasını eda etmek üzere bu mukaddes yerlere geldik. Rahmetini umuyoruz. Elimizi boş dönerek geri döndürme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, cümlemize ve cümle ölmüşlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, deprem imtihanı oldu. Bu imtihanda vefat etmiş olan kardeşlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, güzel ülkemiz Türkiye'de sel felaketine, sel imtihanına maruz kalmış olan kardeşlerimiz var. Bu kardeşlerimizden vefat etmiş olanlara rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, depremlerde, sellerde, yangınlarda vefat etmiş olan kardeşlerimizin geride kalanlarına sabırlar, ecirler ve mükafatlar ihsan eyle ya Rabbi. Ülkemizi her türlü savaşlardan, terör saldırılarından, sel felaketlerinden, depremlerden, yangınlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, amin diyen kardeşlerimizin kalplerinde bulunan her ne türlü hayırlı istekleri var ise onları da innallah'ta makbul eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azabennar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.